Evet arkadaşlar, hepinize merhabalar. Bugün de gene farklı bir ülkeye gideceğiz. Bakalım burası neresi olacak? <laughs> Çok saçma oldu bu yani, ben biliyorum. Neyse direkt söyleyeyim zaten iyice saçmaladım çünkü. Evet, bugün sambacıların ülkesi Brezilya'ya gidiyoruz. Evet, dünyamızı tutuyoruz. Brezilya büyük ihtimal şurada. Şimdi arkadaşlar şey olmaması için yine bir yerler ayarladım. Hani vaktimizi güzelce harcayalım diye. O yüzden başlayacağız. Hepimizin merak ettiği, benim de gerçek hayatta görmeyi çok istediğim bir yer var. Yani görmeyi çok istediğim bir yer. Artık cümleleri kuramıyorum böyle. Kurtarıcı İsa heykeli. Evet, buyurun. Kurtarıcı İsa heykeli. Herhalde budur. Bilmiyorum, tam Brezilya falan yazmıyordu ama şu an Kurtarıcı İsa heykeline doğru gidiyoruz. Evet, o 3 boyutlu görüntü açılmış. <laughs> Bazen bunu her zaman göremiyoruz arkadaşlar yani. Evet, güzel. Biraz böyle etrafında döndüreyim. Şu %100 olsun mesela, tamam mı? Biraz daha iyi güzelce ne görün diye. Şunu kapatayım, duracak mı? Ha, duruyormuş bunu kapatınca. <laughs> Şimdi buraya doğru iniyoruz arkadaşlar. Şöyle inelim. Street View'u açalım abi. Oha, burada gidecek bir yer yok mu? Ha. Şuraya götür. Şu fotoğraflık bir şey demiş. Gene şuna bir tıklayalım. Ondan sonra verelim arkadaşlar. Şöyle güzel bir açıdan. Oo, şuraya bakın. <laughs> Bayağı tepe burası. Bakalım güzel bir açıdan gösteriyorsa eğer. Ne oluyor lan burada? Tabii yüklenmediği için şu an. Ya da bu açıyı değil ama şimdi şurayı bir göstereyim. Belki diğer açıya geçtiğimde onu göremeyiz. Şuraya bakın. Harika. Bura ne lan bir de böyle göl gibi bir şey mi var burada? Felaket ya, süper. Burada bizim işte bu teyze mi şey yok, bu adammış, pardon. Şimdi bunu şey yapacağım arkadaşlar. Bu işi çözeceğiz. Bir daha aç. Hani güzel bir açıya geçmek istiyorum da işte hangisinin güzel olduğu belli olmuyor bazen.
Şöyle şunu tam böyle göstermek istiyorum. Heh. Siz buna böyle tam bakarken ben de hatta biraz uzaklaşayım. Aynen. Aşağısında göstereceğim arkadaşlar. Son çıkarken göstereceğim. Arkadaşlar bu ülkenin 100. yıl dönümüne, ülkenin kuruluşuna, 100. yılın kuruluşuna özel yaptırılmış. Ayrıca dünyanın yeni 7 harikası içerisinde arkadaşlar. Normalde dünyanın 7 harikası var arkadaşlar. Sonrasında bir liste daha yapılıyor. Ona da dünyanın yeni 7 harikası listesi deniyor. Onların içerisinde Kurtarıcı İsa heykeli var. Onun dışında arkadaşlar bu heykelin boyu 30 metre, ağırlığı da 1 ton 145 kilo arkadaşlar. Böyle bilgileri bilmek her zaman önemlidir arkadaşlar. Dediğim gibi hani kim milyoner olmak ister de çıkabilir. Onun dışında başka hayatınızın başka bir alanda da böyle bilgiler yardımcı olur size inşallah. Şimdi size şöyle bir ortama bakın abi. Ortama bakın ya. Şuna bak. Reis. Şu şey ortam süper ya. Bu reis çekmiş değil mi? Aynen. Ortam süper. Bir kez daha size şöyle göstereyim ve hemen artık buradan çıkalım. Şimdi Iguazu. Iguazu kentini şey yapacağız. Şuraya şey, kenti diyorum ya. Şelale olması lazım bu. Iguazu. Vay bak bu Arjantin'e gösteriyormuş ama aslında ben araştırırken Brezilya gördüm ama neyse bir gidelim. Zaten bu tam sınırdaymış galiba ama Arjantin'den saymış galiba haritada. Aynen bak değişik bir sıkıntılı zaten bir şey var böyle değil. Tamam da kardeşim bizi direkt oraya götürmen lazım ama. Iguazu şelalesi. Şuna git bakayım bir. Hı. Bak tam zaten sınırda bir yerde ama hangisinin içinde kalıyor şu an çözemedim. Tamam okey, sen içeri gir. Sen de çık. Tamam biz şelaleye inelim. Tam olarak ha Brezilya buraya acaba Arjantin'e mi kalıyor anlamadım. Yani bu iki ülkeyi de bağlıyor muymuş? İki ülkenin tam sınırında mı? Öyle bir şey yani. Bunu herkes sahipleniyor. Zaten öyle yazıyordu açıklamasında da. Hadi şelaleye gidelim. Harika. İşte müthiş. Görmek istediğimiz görüntü bu. Mükemmel. Bakalım bununla alakalı not almış mıyım ona bakayım hemen. UNESCO Dünya Mirası listesinde arkadaşlar bu arada Brezilya'da acayip UNESCO Dünya Mirası listesinde acayip yer var. Onu da söylemiş olayım. Bu şelalenin bu değişik yapan yani kendine özgü yapan 275 kademeden oluşması. Yani büyük ihtimal hani böyle akıyor mesela bak şuradan şuraya akıyor, şuradan şuraya akıyor. Bunun devamında da büyük ihtimal bunların devam etmesi. Bakın buradan da bir akış var.
Bundan bahsediyor diye ben anladım ama tabii ki de öyle coğrafi şekillerden çok anladığım söylenemez. Sadece benim anladığım bu. Evet, burada de güzel, tekte bulmak güzel oldu burayı. Kesme Şeker Dağı. Bunun ismini Türkçe'ye çevirmişler. Normalde bir tane böyle abidik gubidik, yani abidik gubidik derken yani adamların diline göre bir ismi var. Ama böyle bir adı da var. Vardı ben araştırırken parantez içinde söylemişler. Bakalım bulabilecek miyiz? Kesme Şeker Dağı. Galiba bulduk. Şeker Dağı. Böyle uzaktan bir görüntüsü, dönüş açılı. Yine kıyıda bir yer. Uçalım. Olay burada olabilir. Bu arada oraya bir iniş yapacağız. Bakalım olay orada mı değil mi onu öğreneceğiz. Şimdi ilkten şuraya bir atlayayım mı? Direkt ortadan bir dalayım. Ha şu. Tamam, anladım olayı galiba. Buraya arkadaşlar, burası çok böyle şey görünce manzarası falan, tamam mı? Beğenilince şey yapmışlar buraya. Teleferik yapmışlar. Teleferik de şuradan işte, şurada gördüğünüz yerden başlıyor. Burada bitiyor zaten, yaklaşırken de gördünüz. Teleferik de bu işte. Şu aşağıdan buraya doğru gidiyor ama en güzel manzarası büyük ihtimal burası değil. Acaba neresi? Bir daha açalım. Bir de şuradan şansımı deneyeceğim. Bir de şu taraftan denerim. İşi bitiririz. Burası otlağın içinde çekilmiş. Ha, merdiven de çıkılıyor galiba buraya. Ama şu görüntü falan harika. Süper. Bir de diğer tarafına bakayım. İçinde kalmasın. <laughs> Hepsinin içinde kalmasın, hem benim de. Ondan sonra yolumuza devam edeceğiz. Büyük ihtimal buradaki çekilen fotoğraflar şey, yani merdivenle çıkılırken çekilen fotoğraflar. Herhalde isteyen merdivenle çıkıyor ama herhalde ölün çıkar. İşte burası müthiş. İsa de buraya yakın mı acaba ya? Sanki öyle bir şey hatırlıyorum ya. Buralara yakın mı olması lazımdı? Yok. Olay budur. Bura hakkında vermemiz gereken bilgi çok yok arkadaşlar. Buranın çok bilgisi yok. Tek bilgisi hani güzel bir manzarası var. Bir de teleferik sonra yani çok böyle hani buraya rağbet mi varmış artık, normal insanlar tırmanıyormuş bilmem ne falan, öyle bir şey olunca adamlar da teleferik yapmışlar, temiz. Hani oradan turistik bir şekilde para kazanalım demişler. Olay bu yani. Şimdi çok değişik bir yer daha var. Oraya doğru gideceğiz. İlkten buradan çıkalım. Yazımında bayağı zorlanacağım bir yer. Net.
Neresiymiş bu? Şimdi yazmaya başlayayım arkadaşlar. Sao Mi Gu El Das Misos. Aynen. İstediğimiz yer burası. İnşallah doğru yere gideriz. Aynen aynen. Görüntü bu. Görüntü doğru. Bakalım. Yani şu olayı yaşayabilecek miyiz onu merak ediyorum. Şurası manyak duruyor. Hani sanki şehrin içinde o olayı göremez gibiyiz. Şuraya bir gidelim. Hani o görseldeki yerlerden birisini gösterebilsem bile harika yani. Şu an gideceğiz arkadaşlar. Büyük ihtimal bura. Evet. İşte. Müthiş. Bunun tam açıklamasını bulamadım arkadaşlar da bakayım bulmuş muyum? Tarihi bir <laughs> bir şey diyeceğim, şey yapacaksın. Tarihi bir yermiş. O falan. İçinizden öyle diyenleri duyabiliyorum yani. O söylemesem bilemezdik falan. Yine UNESCO Dünya Mirası'nda bir yer arkadaşlar. Ama onun dışında çok fazla bir bilgi bulamadım bura hakkında. Böyle bu kadar yani. <laughs> Bu. Ama varsa farklı bir yerine girebiliyorsam oraya da girerim tabii. Sanki bir yerde daha böyle fotoğraf işareti falan vardı mesela. Şuraya da gidelim ama çok takılmaya gerek yok. Hemen uçacağız çünkü başka bir yere. Üf, ağaca bak. Bizim şeyde bir ağaç vardı. Bursa'da, şimdi ismini unuttum. O ağacı da Bursa'da gidip görmek çok istiyorum. O ağaca benziyor. Çok yıllık bir ağaç. O asırlık Osmanlı dönemlerini falan, hatta ondan önceki dönemleri gördüğü söyleniyor. Şimdi tam bilmiyorum, yaşında bilmiyorum ama çok ünlü bir ağaçtı, onu biliyorum. O aklıma geldi. Şimdi arkadaşlar diğer adresimiz de Brasilia Katedrali. Aynen. Hemen oraya doğru yol alalım. Brasilia Katedral. Allah Allah ya. Katedraller. Vallahi bir tane bir yer çıktı. Bura olmazsa yapacak bir şey yok yani, biliyorum. Heh, doğru yer. Fotoğrafları çünkü araştırdım, biliyorum böyle bir şey. Biraz dönsün şöyle bir bakın. Ondan sonra açıklamasını yakınlaşırız ve açıklamasını falan yaparız.
Böyle her yerine koymuşlar şey. Şöyle biraz dışarıdan bakalım da hani görülecek bir şey var mı yok mu onu bir görelim. Farklı bir yapısı var. İzlanda'da da yer göstermiş. Böyle farklı yapıda olan yerler üzerine, yani bu çağdaş yapının bir simgesi olarak bunu da gösteriliyor arkadaşlar. Burada şey olan, değişik olan kısım açıklamalarda görmüştüm. Şimdi bu tarafında mesela hani burası girişi ya böyle. Şöyle. Şöyle buradan nereden tam olarak giriliyor ne yapılıyor bilmiyorum da bu fotoğrafta biraz sorun var. Bu tarafında bir insan var. Bu kaydı için fotoğraf böyle arkadaşlar. Burada bir tane var. Açıklamada çünkü böyle. Burada 3 insan var. Ama ne mantığı var, hani neye göre koymuşlar, ne şeyi temsil ediyor onu bulamadım. Sadece böyle bir yapısı var. Yani garip olan bir yapısı var açıkçası böyle. Brezilya. Bu da bu katedral arkadaşlar, bu fotoğraf biraz kötü bu arada. Normalde bu bir tane <laughs> yani onu söyleyeyim. Oscar Niemeyer, yani okuyamıyorum tam, Oscar diye Brezilya'nın ünlü mimarlarından bir tanesi yapmış ve hiperbolik tasarıma sahipmiş. Yani hiperbolik ne bilmiyorum, mimarlar belki daha iyi bilirler. Ya da yani yine de bilin, yani aklınızda olsun diyorum ve buradan çıkıyoruz. Vallahi bulamayacağız zannettim burayı. Şimdi son olarak arkadaşlar Pelourinho diye bir yer varmış. Bir mahalle deniyor. Mahalle diyen var, şehir diyen var, anlamadım yani neyin kafası. Ama Brezilya'nın şehir tarihi açısından, şehirleşme tarihi açısından önemli bir oldu. Yani şehirleşme dediğim hani böyle ilk çağ tarzı, hani bu ilk şehirleşme var ya, o kadar geri düşünmeyin. Yani nasıl desem size, böyle işte, yani anlatamadım şu anda işte. Pelo Urinho. Brezilya bir tarihi yer. Pelourinho. Şuraya bir gidelim abi. Bakalım fotoğraftan inşallah çıkar. Aynen bura olması lazım da. İnşallah doğru yere gidiyoruzdur. Böyle tarihi bir yermiş. Yani bunun sokağından mı geçmek gerekiyor artık o tarihi yeri görmek için? Tam anlamadım olayı da. Şimdi bakacağız onun olayına. Yani ilkten bilgisini vereyim, sonra bulmaya çalışacağım. Bulamazsak yapacak bir şey yok. Afrikalı kölelerin cezalandırma bölgesi mi neymiş arkadaşlar? Ve bu arada dünyanın en eski işte dediğim şehir yapılaşması. Ama dediğim gibi böyle çok uzak, yani bir 1000-2000 yıl, 3000 yıl falan gitmeyin yani, öyle bir şey değil. Bu mahalle de UNESCO tarafından korunuyor ve Bir arada başkentlik yapmış. Bu arada buradaki köleleri iş yapanlar da burada koloni kuran da Portekizliler olması lazım zamanında. Benim araştırmalarıma göre öyle yani, bilmiyorum, belki de yanlıştır. Siz altta yorumlarda düzeltebilirsiniz eğer yanlışsa. Nereye dalalım diye bakıyorum da şuraya mı dalsak ne bileyim ya. İşte böyle tam bir yer olmayınca. Aslında o yere gitmek isterdim, sizi götürmek isterdim de. Aynen. Ha, burası işte. Yani yapılaşma bunun gibi diyebiliriz. Yani fotoğraftaki yer zaten buraydı da bir tane daha bir yer vardı. İlkten şurayı size bir şöyle bir göstereyim. Yani ayrıca bence hoş bir mimarisi var. Bir de fotoğraftaki yeri bulmaya çalışacağım. Bulabilirsem ne hala, bulamazsak yapacak bir şey yok. Bulamazsak yapacak bir şey yok yani hesabı. Aynen işte sokak yapısı, anladınız mı? Yani olay bu. Bu değil de ama yani bu ya olay bu yani. Anlamanız gereken olay bu arkadaşlar. Evet. Yavaş yavaş videomuzun aslında yavaş yavaş değil sonuna <laughs> geldik. Görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.